Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi bir Mayıs günündeyiz. Günlerden salı. Evet, fark ettiğiniz gibi artık hastanede değilim. Hastane maceramız bitti. Eve çıkardılar. Bir sekiz dokuz gün daha evde kalacağım. Ondan sonra kontrola gideceğim. Bir ikinci operasyon ya da müdahale, yani ikisi arasında fark var. Yani biri tekrar işte çivi çakılması, o vida dedikleri olma ihtimali de var. Ama büyük ihtimalle bir kortizonlu iğneyle işte o kayma noktasını bir şekilde halletmeye çalışacaklar. Onu da söylemiş olayım. Normal hayata tam geçmemekle beraber en azından ev hayatına geldim. Şimdi hastanede olsa hakikaten hapishane hayatı gibi. Yani bir yerde çok mahkumsunuz, bir şehre gidemiyorsunuz. Yani bir odanın içindesiniz, sınırlısınız. Hani insan o zaman anlıyor böyle bir yerde sıkışıp kalma duygusunu. Şimdi hiç olmazsa evde <laughs> hani sevdiklerimle konuşabiliyorum, birlikteyiz. Bir evin içinde gezinebiliyorum. Biraz e, yarından sonra şöyle biraz çevre yürüyüşlerine de herhalde başlarım. Bunları söyleyeyim istedim. Şimdi e, gene aynı şey, bu dinci kafa olunca tabii bu dinci biri öldü mü? Bu Suudi kralı falan filan. İşte şimdi İran'daki de bir dinci adam öldü diye e, milli yas ilan ediliyor. Bana ne kardeşim yastan? Ben niye yas ilan edeceğim? Yani bu adam baba İran'ın Cumhurbaşkanıymış. Nasıl seçildiğini bilmiyorum. <clears throat> Ne ben bugün bazı şeyler var. Yani e, Türkiye'nin geleceği hani Avrupa, Amerika filan, aman ha onlardan uzak duralım. E, Rusya, Çin, e, İran filan diyen bir kafa var ya Türkiye'de. İşte onlar mesela böyle çok şey, işte halkın yüzde altmış ikisiyle. Ulan ne olacak? Yani Esad da halkın yüzde sekseniyle, <laughs> Sisi yüzde doksanıyla, <laughs> şey doksan sekiziyle Aliyev. Yani bir e, cumhurbaşkanı olarak ya da devlet başkanı olarak ya da başbakan olarak falan anılan e, bu tür ülkelerde, bu geri ülkelerde bu insanların aldıkları oy demokrasinin göstergesi değil ki. Hatta tam tersi, bu kadar yüksek oylar nasıl demokrasi olmadığının aslında göstergesi. Çünkü demokrasi olsa çok seslilik olur, farklı fikirler olur. İşte onlar bir şekilde karşı karşıya gelirler ya. Efendim altmış iki almış da çok iyi falan. Adamın öyle iyi olduğu falan yok kardeşim. Kendi halkının ölüm fermanını veren bir adam. Bunlar da vicdan, insan hakları, özgürlük falan bunların hiçbiri yoktur. Hele bu İran'ın Molla dinci rejiminde. Adamlar yetmiş dokuz yılından bu yana kendi halklarına müthiş kan kusturuyorlar. Yapılacak bir şey yok. İşte en son hatırlayın e, Mahsa Amini olayında E, nasıl kendi halkını kırdılar, geçirdiler, öldürdü, işkenceden geçirdi falan falan. Yani saçının teli gözükünce günah zannedip de bunu ortada birbirine katanlar insanların e, öldürülmesine, katledilmesine, böyle vinçlerle asılmasından filan hiçbir vicdani şey duymazlar. Şimdi ben bu adama burada yas ilan edeceğim. Hadi lan, hadi gidin. Ne yası? Hele milli yas. Sen yap kardeşim. Erdoğan, A K P'liler, bir takım tarikatlar, onlar çıksınlar, yas ilan etsinler. Ama sen benim bayrağımı yarıya indiremezsin böyle bir adam için. Yani hakikaten insan öfkeleniyor. Siz öfkelenmiyor musunuz? Niye yas ilan ediyorum kardeşim? Bak benim tren kazalarım oldu, maden kazalarım oldu. Büyük sel felaketleri yaşadık değil mi? Deprem felaketi yaşadık. Ulan depremde bile milli yas ilan edilmedi ya. Çok sonra geldi akıllarına. Niye? Çünkü kafa öyle çalışmıyor. Kafa bir tek şey için çalışıyor. Dinci, tarikat, din, onu şey yapacaksak oradan toplumu nasıl baskılarız? Bu yasmas değil. Bu toplumun gırtlağını sıkmak. Aynı o bir kral öldü ya Suudi Arabistan'da. Bana ne lan kraldan? Ölmüş gitmiş işte kral. Nereden kral? Yani çöldeki bir bedevi. E devlet yapmışlar. Amerika gelmiş petrol demiş ki para ben sana çıkarayım. Seni de zengin edeyim. Senin çoluğun çocuğun kurtulsun. O adam kral olmuşmuş da, yapmış da şuymuş da ona yas ilan edeceğim. Ben yasmaz dinlemem. Ama benim bayrağımı yarıya indiriyor. Hani tabii ki ben yas ilan etmiyorum. Hayır efendim bayram da ilan etmiyorum. Bana ne? Bak Tahran'da, İran'ın çeşitli yerlerinde gösteriler yapılıyor. Sevinç gösterileri yapılıyor. Çünkü böyle bir vicdansız adam öldü. E, halkını öldüren bir adam öldü. Çünkü bunlar daha önceki dönemde, yani şimdi değil. Şimdi böyle bakmayın numaralar falan yapıyorlar. Böyle biraz eli yüzü düzelmiş falan bir adam. Eskiden bayağı gaddar, vahşi. O ölüm tugaylarının başkanı talimat veriyor. Şunlar şunlar asılsın. Şunları şunları kazığa koyun falan. Şimdi böyle bir adam. İran'da bayram yapılıyor. Ha ben burada bayram yapmam. Ölünün arkasından bir şey yapmam. Ama ulan böyle adamlar için ben ne diye yas ilan edeceğim? Türk bayrağını niye yarıya indireceğim kardeşim? Git kendi bayrağını indir. Nereden indirsin? Sarayın bayraklarını indir. Cumhurbaşkanlığı forsu var ya. İndirin onu kardeşim yarıya. Bana ne? Niye ben bütün Türkiye'de bayrakları yarıya indireceğim ki? Bir günlük yas ilan ediyoruz. Hani ilan ettiğin adama bak. Şimdi bakın başka bir şey daha çıktı ortaya. Şimdi iki gündür, yani dünden bu yana iki gündür dedim. Bu işte bizim tabii oradan da gene havalar bastılar. Efendim bizim İHA'larımız buldu falan. Şimdi arkadaş bak e, tamam bizim İHA'larımız buldu güzel. Kiminki buldu? Damadınkiler buldu. Zaten bütün olay o. Yani Türk savunma sanayi değil. Erdoğan'ın damadı önemli olan. O buldu. Onun SİHA'ları biliyor musunuz biz dünyaya ben. Ya git kardeşim işine. Bak Hatırlayın, daha Güneydoğu'da üst üste üç defa karakol baskınları oldu. Hep ne dediler? Sis. Sis nedeniyle efendim SİHA'lar görememiş, İHA'lar görememiş. İşte o arada bunlar geldiler filan. Peki İran'da nasıl gördü? Niye gene Aksaray'a bu neydi bunun adı? Bayraktar buluyor Akıncı. Halbuki Anka ve Aksungur var. Onlar siste de çalışıyor. Bakın hangisinde yalan söylendi? Şimdi onu merak ediyorum. O karakol baskınlarında yirmi küsur askerimizi şehit verdiğimiz iki ayrı olay değil mi? Karakolları bastılar ya. O iki ayrı olayda sis nedeniyle dediler. Sis nedeniyle görüş yoktu. SİHA'lar mı işte İHA'larda e, bu teröristlerin geldiğini göremedi dediler. Peki İran'da nasıl gördü? Bunu sadece sizin bilginize bırakıyorum. Şunu söyleyeyim. Ee, İran'ın başındaki e, adamın bizim SİHA'larımız, İHA'larımız tarafından bulunması hiç itirazım yok. Gayet güzel, bravo, alkışlarım. Ona bir şey demem. Ama şimdi bakın iki olay. İkisinde de sis var. Birinde diyorsun ki sis yüzünden göremedi. Burada da bulduk diyorsun. Hangisi doğru? Bugün bulduysa o gün niye bulamadı? O gün bulamadıysa bugün niye buldu? Bir kere bunu söyleyeyim. Ha şu övünme şeyini de tamam işte İranlar bizden istediler de ettiler de filan da. Şimdi aslında İran Kızılay'da diyor ki biz kimseden yardım istemedik. Ama dün size bir harita gösterdim. Belki arkadaşlar bulursa koyar. Bizim zaten sınıra çok yakın. Yani o bölgedeki İHA, SİHA ya da başka bir e, haber alma aracı kalktığı zaman bakın çok yakın, görüyor musunuz bizim sınıra? Yani hemen gidebilir. Mesela Tahran çok aşağıda kalıyor şeye baktığınız zaman. Ee, hani or, askeri üsleri nerede bilemem tabii. Hani yetişmişiz çok güzel falan. Ama bakın başka bir şey daha çıktı. Bir, bir balon patladı. İran. Şimdi İran için hele bu İsrail'e saldırdılar ya, dandik bir saldırı yaptı. Bütün füzelerini kaybetti. iki yüzün üzerinde drone filan. Bizim de bir takım aklı evveller böyle çok İrancılar efendim Rusya, İran, Çinciler filan çok heyecanlandılar. İşte İsrail'in canına okunacak. Hiçbir numara olmadı işte. İran'ın da bir halt olmadığı çıktı şimdi ortaya. Hepsi palavra bak. Bunlar kapalı ülkeler olunca böyle bir gizem de yaratıyorlar. Efendim İran bir silah yapıyor ki Allah Allah. Aynısını şeye yapmışlardı hatırlayın. Ee, Saddam'ın İran'ı. Cehennem silahı yapıyor. Bir atacak Washington'u vuracak filan. Böyle kandırırlar biliyor musunuz toplumu? Böyle mit yaratıyorlar. Efsane. İran, sen ne diyorsun abi İran? Püh, ne silahlar var biliyor musun? Ne nükleerler var. Bir sihalar yapmışlar, bir İHA'lar yapmışlar. Adamların bir füzeleri var filan. Hepsi dandik kardeşim. Bir kere bu dinci kafa o kadar hak vermez. Bu teknolojiyi bilemezler. Rusya, Rusya yardım ediyor işte bir şeyler geliyor. Ama şimdi çok güzel ortaya çıktı. Ulan bir şey söyleyeceğim. Yani hani Erdoğan'ın bir lafı var. Şimdi bak onun yeri geldi aslında. Hani itibardan tasarruf diyor ya. İşte bu Türkiye'den kat kat zengin olan bu İran. Ulan Cumhurbaşkanı diye seçtiğin adam öyle bir helikopterle öyle siste yola çıkarılır mı? Yani <laughs> ben size bir şey söyleyeyim. Bizim buradaki en basit hani amatör pilotlar bile öyle bir havada abi yapmayın derler ya, Cumhurbaşkanı taşıyoruz. Helikoptere bakıyorsun. Amerikan helikopteri son derece eski. Şimdi bazı gördüm şeyler hani işte ambargonun etkisi, İran tabii bunlardan teknik destek alamıyor falan diye ama ya arkadaş böyle bir rezalet olur mu? Sen böyle bir helikoptere bindiriyorsun adamı. Hani büyük devlettin, süperdi, dünyaya böyle Amerika'yı bile korkutuyor. Nükleer yapamam. Bir halt değiller işte. Hep bunlar illüzyon biliyor musunuz? Hem kendi halklarını kandırır bu, bu gerici kafa. Hem dünyayı kandırmaya kalkar. Ha dünyanın akıllı olanları da etraftaki bir takım aptalları kandırmak için bu şeyi uygular. İran var ya çok çok fena. Onlar abi nükleer yapıyorlar. Aman bir ambargo koyalım. Aman hiç öyle bir şey yok ha. Ya öyle bir korkuları falan yok. Ama işte bu etrafı işte Irak, Suriye, ne bileyim işte Lübnan, Türkiye, işte etraf Azerbaycan, şey Ermenistan, Gürcistan, hani oraları da hafiften böyle bir şey yaratalım. İşte Rusya, efendim neymiş İsrail yapmışsa o çok fena olurmuş da İran, İran'ın bir numara yapamayacağı çıktı ortaya. Aslında iyi de oluyor biliyor musunuz bakın. Bunların nasıl kağıttan kaplan oldukları, nasıl bir işe yaramayacakları. Hiçbir şey yok bakın. Sade palavradır. Zaten hani meşhurdur oranın halkı için söylenen ya, bilmem ne palavrası denir. Yalanı çoktur. Net bir şekilde ortaya bu da çıkmış oldu. Ama ben hala yas konusundayım. Arkadaş ben böyle bir adam için Türk bayrağının yarıya inmesi beni çok rencide ediyor. Onu da söyleyeyim. Ha, oraya gelince şimdi bu Google'da hala bir değişiklik yapmıyorlar. Ee, zannediyorum iktidarın işi o tabii. O yani ulan ufacık bir şeyde hemen Google aldık, çağırdık, geldik, belini büktük falan diye havalar basıyorlar. Ulan böyle bir olayda vatandaş şu anda tepki şey gösteriyor. Bu hani Atatürk yazdığın zaman Türkiye'nin eski Cumhurbaşkanı çıkıyor ya, eski Türkiye Cumhurbaşkanı. Hani onun düzeltilmesi lazım. Bu, bu bizim gururumuz bu. Ya da sembolik de olsa bir anlamı olan bir şey. Atatürk Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı. Eski Cumhurbaşkanı değil. Hakaret gibi koyuyorlar. Bu iktidarın marifettir o. Şu anda çoktan müdahale etmiş olmaları lazım ama etmiyorlar. Çünkü Atatürk'le sorunları var. İşte bak Diyanet İşleri Başkanı. yedi yıldır bir tek kere Anıtkabir'e gitmemiş adam. Ama devlet protokolünde hep en önde biliyor musunuz? Ama o paşalar, o şerefli Türk subayları, Türk generalleri otuz Ağustos'ta bile en öne onu koyup toplu dualar, Kur'anlar okutuyorlar adama.
Ulan bir kere Atatürk'ün adını ağzına almadı. Bir kere, bir tanesi bile sormuyor mu lan bu dört yıldızlı paşaların? O Genelkurmay Başkanı yok, Kara Kuvvetleri Komutanı filan. Niye sormuyorsunuz kardeşim? Ya bak bu adamı getiriyorsunuz kardeşim. Yani orduda dua geleneği yok mu? Orduda Kur'an yok mu? Var ama otuz Ağustos Zafer Bayramı sırasında bir tane sarıklı cübbeli adamı çıkarıp oradan Kur'an okutup dua e, söyletiyorsunuz, dua okutuyorsunuz. Ama bu adam bir kere bile Anıtkabir'e gitmiyor. O büyük insanın kazandığı zaferi kutlamak için orada Kur'an okutuyorsun ama devlet protokolüyle bile gitmiyorsun. Lan böyle bir rezillik olur mu? Ve bunlar protokolün en önünde, her yerde. Niye? Neyi gösteriyorlar? Türkiye Cumhuriyeti cübbeli sarıklı biriyle hep temsil ediliyor. Milli bayramda orada. Efendim su e, toplantısında orada, enerji toplantısında orada, trafik toplantısında orada, ekonomi toplantısı orada. Niye? Devlet protokolünün en önüne getirdiler. Her olayda konu ne olursa olsun bir tane sarıklı cübbeli bir herif böyle ille oturacak orada. Onu gösteriyorlar. Onun için diyorum bu Atatürk'le ilgili. Nerede Fahrettin Altun? Hadi kardeşim her şeye maydanozsunuz değil mi? Hemen bilmem ne. Çağırsanıza Google'un Türkiye temsilcisi. Düzelt bunu. Neymiş efendim Google'un o işte şeyi e, vatandaşın yani kullanıcıların talepleri üzerine şekillenirmiş falan da filan onu halka bırakıyor. Lan hemen çağıracaksın Google'ı. Kardeşim bunu düzelt bu kadar. Bak Fahrettin Altun'un bir telefonu. Yapmıyorlar ama. Çünkü hoşlarına gidiyor. Atatürk eski Cumhurbaşkanı ya. İşte. Onun için Erdoğan'ı Atatürkleştirmeye. Benim bugünkü köşe yazımı okuyun. Öğleden sonra on altıda o şeyle girecek tabii, yapay zeka konuşmasıyla dinleyen olur ya da okumuşsunuzdur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Atatürk'le güreşçi e, e, Mehmet Çoban'ın arasındaki bir diyaloğun aynısını gerçekleştirdiler. Madalya kazandıktan sonra İtalya'yı yeniyor milli takım, güreş milli takımı. Atatürk de Çankaya'ya davet ediyor güreşçileri, tek tek sohbet ederken bir tane ağır sikletçi var zaten bin dokuz yüz kırka kadar tek ağır siklet Greco-Romen güreşçimiz Mehmet Çoban. İşte ona diyor ki ya diyor çok güzel işte şeyler yaptım filan. Atatürk güreşe meraklı bir adam. Biliyor da zaten zamanında. Ona böyle bir espri yapıyor. Diyor ki seninle bir güreşe tutuşsak diyor. O da ona diyor ki ya diyor Sayın Cumhurbaşkanım diyor yani seni dünya yenemedi ben mi yeneceğim? Şimdi aynı diyaloğu almışlar lan bu kadar kurgu olur be kardeşim ayıptır ya. Efendim milli sporculardan e, masa tenisçi ama şey hani e, engelli sporculardan biri. Erdoğan ona göre takılıyor. Diyor ki e, bütün diyor herkesi yendi diyor işte olimpiyatlarda madalya kazandı ama beni yenemedi filan. Onun üzerine o işte masa tenisçi gencimiz de diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım sizi dünya yenemiyor. Lan birebir aynı diyalog biliyor musunuz? Yani Atatürk'le ilgili bu anlatılan olayın aynısını alıp bugüne uyguluyorlar. Yani o da bir Atatürk. Yemezler abi. Ben size söyleyeyim. Yani öyle Atatürk'ün yaptığı şeylerin aynı cümleleri Erdoğan'a söyletince Erdoğan'ı da Atatürk yerine koyamazsınız.
Onun için diyorum Fahrettin Altun bugün bir telefonuna bakar. Google'a diyecek ki kardeşim düzeltin onu. O kadar. Bu kadar. Öyle bir şey prosedüre filan. Çünkü vatandaşlar şey yapıyor. Bana da geliyor cevapları. Hep orada diyorlar ki işte biz attık, bize cevaben geldi, işte kayda geçmiştir, ilginize teşekkürler. Hayır kardeşim, Fahrettin Altun diyecek ki arkadaş düzelt bunu. Düzelt bunu, kapatırım orayı. Bitti. Ama yapmazlar. Şu Atatürk deyince tüyleri diken diken oluyor. Medeniyet deyince tüyleri diken diken oluyor. Ha medeniyet diye yol, köprü filan der. Onlar medeniyet değil. Onlar hepsinde var. Şimdi bugün dünyadan kopuk yaşıyor bizim halkımızda, biliyor musunuz? Yani zannediyorlar ki böyle hani İstanbul'da, Ankara'da filan işte otoyollar, yüksek binalar ve o acayip oldu. Değil abi. Kinshasa diye bas. Bakın Afrika ülkelerine. Basın. Ya Zimbabwe'de başkentine bas. Abu Dhabi'de bas. Ne bileyim işte şeye. Nereler var? Kuala Lumpur'da bas. Bak görün şehir. Bütün dünya böyle. Yani kimse kendini şey zannetmesin. Abi bizde neler var? Hayır, öyle bir şey yok. Medeniyet o değil. Medeniyet burada. Burada, burada. Fikri olarak gelişiyor musun? Orada medeniyet. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.